Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Makro iktisat dersinde beraberiz. Makro iktisatta ikinci ünitede, yani temel kavramlar ünitesinde başladığımız derste politikaların nasıl uygulanacağını anlattık. Daha sonra temel makroekonomik 5 amaçtan bahsettik. Bunlar fiyat istikrarı, tam istihdam, büyüme ve kalkınma, gelir dağılımı ve adaleti, dış ticaret dengesi olarak sıralanmıştı. Bugünkü dersimizde ki biz enflasyon, deflasyon gibi fiyat istikrarı kısmını önceki videolarda bitirdik. Bugün de sizle tam istihdam kavramı üzerinde duracağız. İşsizlik, işsizlik tanımları vesaire. Başlayacağımız ilk video bu olacak. Ben derse geçmeden önce sizden ricam kanala abone olup videoları like edip arkadaşlarınıza benden bahsetmeniz olacak değerli dostlar. İsterseniz buyurun şimdi derse geçiş yapalım ve beceremedik ama şu anda beceriyoruzdur umarım. Buyurun. Şimdi sizinle tam istihdam nedir? Bunu önce kitabi olarak tanımlayayım. Ondan sonra da kendimce anlatacağım. İsterseniz <laughs> yine beceremedi ama bunu da şöyle açmış olalım. Sizi çok rahatsız ederse kapatırım tekrar. Evet değerli dostlar, tam istihdam dediğiniz şey makroekonomik amaçların ikincisidir. Ekonomideki işsizlik sorununun ortadan tanımlanması ve ortadan kaldırılması amacını taşımaktadır. Neden bir ekonomide işsizlik bize sorun olarak yansır? Bundan bahsedeyim. Sizin şu an kavramların dışında sadece bir çerçeve çizebilmek adına anlatıyorum bu kısmı. 100 tane olası çalışanınız olsun. Bu 100 çalışan bir arada hepsini çalıştırabildiğinizde, yani tam istihdamı sağladığınızda üretebileceğiniz 1000 birim mal varsa ekonomide %11 işsizlik görülmesi, yani 100 kişiden 10 tanesinin iş bulamaması durumunda 90 kişi çalışır ve üretebileceğiniz mal miktarı da sınırınız, potansiyeliniz olan 1000 adet üretimin altına düşer. Tümüyle örnek veriyorum, 900 adete düşer. İşte işsizlik burada ekonominin sağlayabileceği hasılanın düşmesine neden olur. Yani potansiyel üretim düzeyinin altında yer almamıza neden olur. Bu bir sorun mudur? Evet, bu bir sorundur. Özellikle 1929 bunalımında, yani büyük buhranda neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'nde her 4 çalışandan bir tanesi işini kaybetti. Bu ekonomide çok ciddi bir daralma yarattı ve buna istinaden sorunlar ortaya çıktı. Burada tanımlar üzerinde bir kere anlaşmamız gerekiyor. Kurumsal olmayan sivil nüfus diye bir ifade muhakkak duymuşsunuzdur ya da ilk defa duysanız da sorun değil ama kurumsal olmayan sivil nüfus toplam nüfus içerisinde hastane, hapishane, askeriyede ikamet edenlerin dışında kalan kısmının 15 yaş üzerinde olan bölümüdür. Aslında gerçek tanımı aşağıda yapacağım ama bakın, Burada kurumsal olmayan sivil nüfus çalışanlardan, yani mevcut bir işte çalışanlardan ve iş arayanlardan ve işsiz olup iş aramayanların toplamından oluşmaktadır. Kurumsal olmayan sivil nüfusun çalışanlar ve iş arayanlardan oluşan kısmına biz iş gücü diyoruz. Az sonra bunu zaten ayrıntılı tekrar konuşacağım. Başka bir ifadeyle çalışma çağındaki nüfusun, ki çalışma çağı biliyorsunuz 15 yaşın altında resmi olarak çalışamazsınız. 65 yaşta emekli yaş olarak belirlendi. 15-65 yaş aralığında, yani çalışma çağındaki nüfusun hapishane, hastane, askeriyede olanlar, öğrenciler, ev hanımları ve çalışmak istemeyenler çıkarıldıktan sonra kalan kısmına biz toplam iş gücü diyoruz. Toplam iş gücünü L ile, bu İngilizce labor'dan geliyor değil mi? Çalışanlar artı iş arayanlar. Bakın iş arayanlar daha kabaca konuşmak gerekirse kimlerdir biliyor musunuz? İş arayanlar buradaki işsizlerdir. Bu önemli bir ayrıntı değerli dostlarım. Ben bu videoda kendimi gösterme işini beceremiyorum. O yüzden şöyle bir düzeltme yapayım ve devam edeyim. Burada bazı karşımıza ki ÖSYM 2024 yılında mesela bunu sorulaştırdı dostlar. Az sonra örneği de göreceksiniz ama bazı kavramlar var. Mesela iş gücüne katılım haddi ya da iş gücüne katılım oranı nedir derseniz iş gücünün sivil nüfusa oranıdır. Buradaki sivil nüfus dediğim yukarıda tanımladığım, yani kurumsal olmayan sivil nüfus olduğunu bilmenizi isterim. İş gücünün sivil nüfusa oranı nedir dediğinde iş gücüne katılım haddidir. Bunu ben iş gücüne katılım diye formülize edeyim. Tamam. Hadi oranından da imtina etmeyelim. İş gücüne katılım oranının formülü nedir dediğimizde toplam iş gücü. İş gücü neydi? Çalışanlar ve iş arayanların, ki bunu L ile kısaltabiliriz. Neye oranı? Sivil nüfusa, kurumsal olmayan sivil nüfusa oranı. Bir de bunun sonuna çarpı 100 koyarsınız ki yüzdelik okuyabilin. Bir diğeri işsizlik oranı ya da işsizlik haddi. İş gücü <laughs> konuşabilsem değil mi? İş gücü içerisinde iş arayıp bulamayanların oranı işsizlik haddi ya da oranı olarak isimlendirilir ki biz bunu, yani işsizlik oranını, işsizlik haddini küçük U harfiyle kısaltırız. Çok küçük yazdım, siz de iyice küçük yazın diye. Peki formülü nedir? Paya iş arayanlar da yazabilirsiniz. İşsizler de, yani unemployed de yazabilirsiniz. Tamam. Bu büyük U ile gösterilir. İşsizlerin, iş arayanların neye oranı? Dikkat, toplam iş gücüne oranı. Toplam iş gücünü de neyle kısaltmıştık? L harfiyle kısaltmıştık ve bunu da çalışanlar ve iş arayanlar toplamı olarak nitelemiştik kıymetli dostlarım.
Burada bir diğer tanım, bir diğer ifade ise istihdam haddi ya da istihdam oranı olmalı. Bunun da formülü, istihdam haddinin oranı formülü nedir diye soracak olursanız istihdam haddi ya da şunu biraz aşağı alayım, özür dilerim. İstihdam oranı nedir derseniz bakınız istihdam haddini, istihdam oranını nasıl çalışanların, tekrar ediyorum, çalışanların toplam iş gücünden bahsetmiyorum. Mevcut çalışanlardan bahsediyorum ki bunu genelde E ile kısaltırlar. Kısaltmaları bilmenize gerek yok bu arada. Çalışanların neye oranıdır? Sivil nüfusa oranıdır. Kurumsal olmayan sivil nüfusa oranıdır. Elbette ki bunun sonunda da 100 var. Yüzdelik okumak için. İşsizlik oranının da sonunda bir çarpı 100 var ki bunu da biz nasıl okuyabilelim? Yüzdelik okuyabilelim. Bağımlı nüfus, bu kavramla da karşılaşabilirsiniz. Aslında bağımlı nüfus kendi geliri olmayan, yaşamak için başkalarına ihtiyaç duyan kişilerdir. Üretken olmayan 0-14 yaş grubu ile 65 plus, yani 65 artı 65'ten büyük emeklilerden bahsediyor. Nüfus bağımlı nüfusu oluşturur. Bir ekonomide bağımlı nüfusun fazlalığı o ekonomi için sorundur değerli arkadaşlar. İktisat, ekonomi bilimi, kapitalist yaklaşım bunu böyle kabul ediyor. Tam istihdam, şimdi tam istihdam tanımını yaparsak geniş anlamda tüm üretim faktörlerinin üretime aktarılması. Şimdi bunu tekrar söylemekte fayda var. Tam istihdam geniş anlamda düşünüldüğünde tüm üretim faktörlerinin üretime aktarılması, dar anlamda düşünüldüğünde ise çalışmak isteyen herkesin çalışabilmesi durumudur kıymetli arkadaşlar. Tam istihdamın sağlanması yani üretim imkanları eğrisinin üzerinde olmak demekti. Hatırlarsınız değil mi? Üretim imkanları eğrisi bir ekonomideki sınırlı kaynaklar ve teknolojiyle üretilebilecek en yüksek mal miktar sınırını gösteren grafikti. Bakınız yatay eksende ekonomide sadece 2 mal üretiliyor. Yatay eksende X mal, dikey eksende Y mal olmak üzere ki bunu mikro iktisat derslerimde anlattım. Burada çizdiğiniz üretim imkanları eğrisi orijine göre iç bükey, üzerindeki her noktaya A'ya, B'ye ya da C'ye fark etmez. Ya da şuradaki D'ye ya da buradaki E'ye. Baktığınızda üretim imkanları eğrisi üzerinde kalan her nokta nedir? Tam istihdamdır. Bu geniş anlamda tüm üretim faktörlerinin üretime aktarıldığını, dar anlamda ise emeğin tümüyle istihdam edildiğini gösterir. Üretim imkanlarının içindeki bir nokta, örneğin F noktası gibi düşünüldüğünde bu ekonomide eksik istihdam vardır, işsizlik vardır. Değerli dostlarım, bunu daha evvel sağlam bir sınavda, yani Sayıştay gibi bir sınavda sorulaştırdılar ve soru aynen şöyleydi. Üretim imkanları eğrisinin içinde kalan bir nokta için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denildi. Hangisi doğrudur? Tam istihdam, özür dilerim. Hangisi doğrudur? İşsizlik var. Eksik istihdam vardır ifadesi doğruydu. Hakeza bu üretim imkanları eğrisinin sağa doğru kaymasında biz ne diyorduk? Ekonomik büyüme diyorduk. Bunu da zaten hatırladığınızı, bildiğinizi varsayıyorum.
Evet, burada ilgili yaş aralığında olup cari çalışma koşullarını kabul etmesine rağmen, ki diyeceksiniz ki nedir bu cari çalışma koşulları? Ülkemizdeki cari çalışma koşulları haftanın 6 günü günde 8 saat asgari ücretle çalışmaktır arkadaşlar. Haftalık bir çalışma süresi var. Bunu elbette ki siz benden daha iyi biliyorsunuz. Peki bu işsizlik ya da eksik istihdam tanımı nedir derseniz, ilgili yaş aralığında olup, yani 15-65 yaş aralığında olup cari çalışma koşullarını kabul etmesine rağmen resmi kanallarla iş arayıp, ki bu hem Dünya Çalışma Örgütü hem de Türkiye'de böyle kullanılıyor. Son 3 ay içerisinde resmi kanallarla iş aramış olmanız gerekiyor. İşte bunları yapıp yine de iş bulamadıysanız işsiz olarak niteleniyorsunuz. Değerli dostlarım, işsiz olmak o kadar kolay bir iş değildir. Kusura bakmayın, yakalandık ama. Neden işsiz olmak o kadar kolay değildir? Hem öğrenci olmayacaksınız, hem resmi kurumlarla iş arayacaksınız ve işi de beğeneceksiniz ha. Yani resmi kurum size dedi ki şurada bir iş var, git görüş. Gittin görüştün, işi iş yerini, işvereni beğenmedin, çıktın gittin. Sen çalışmak istemeyen kişi oluyorsun ve resmi olarak işsiz sayılmıyorsun. Gerçekte işsizsin, resmiyette işsiz değilsin. Bakın bunu daha evvel ÖSYM kullandı, sorulaştırdı. Yani resmi işsizlikle gerçek işsizlik arasındaki farkı tartıştırdı. Haberiniz olsun. Bu arada çayımdan gelen duman içinde kusura bakmayın diyorum. Ancak burada şöyle bir durum da var. Sizin işsiz addedilebilmeniz, yani resmi rakamlara işsiz girebilmeniz bir hayli zor. Az evvel de söylediğim gibi hem asgari ücretli çalışacaksın, haftada belli bir saat çalışmaya göz alacaksın. Hem de son 3 ay içerisinde resmi kanallarla iş arayacaksın. Hem de iş beğenmemezlik yapmayacaksın. Ancak bunları karşılarsanız resmi olarak işsiz oluyorsunuz. Türkiye'de işsizlik oranları %10 gibi gözüküyor. İşte genç tanımlı işsizlik falan var ama yaklaşık %10 Türkiye'deki resmi işsizlik rakamları. Gerçekte işsizlik rakamı nedir? Bunu da sizin yorumunuza bırakmış olayım deyip devam ediyorum. Bir de iş aramasına rağmen uzun süre iş bulamadığı için iş aramaktan vazgeçenler var ya, işte bunlar umudunu kaybedenlerdir ve işsiz sayısına, resmi işsiz sayısına dahil edilmezler. Ayrıca ülkemizde part-time, yani yarı zamanlı çalışanlar da işsiz olarak kabul edilmiyor. Siz haftanın bir günü bir saat bile resmi olarak çalışıyorsanız, ki bu SGK girişinizin yapılmasıyla ilişkili bir durum ama neyse, resmi olarak çalışıyorsanız ve part-time'sanız da işsiz değilsinizdir. Şimdi burada bir örnek vermek istiyorum size. Ekonomide kurumsal olmayan sivil nüfus, bu örneği ben yazmadım da neyse. Kurumsal olmayan sivil nüfusun, yani yetişkin nüfusun 1000 kişi, iş gücünde yer almayan yetişkinlerin 55 kişi, çalışanların da 855 kişi olduğu varsayıldığında işsizlik oranı yüzde kaçtır demiş ÖSYM değerli dostlar. Şimdi burada bir kere Soru kapalı gibi gözüküyor değil mi? Çalışanlar var ama hani çalışmayanlar kaç kişi? Bunu tespit etmeniz gerekiyor. Şimdi kurumsal olmayan sivil nüfus ne kadarmış? Dikkat, 1000 kişiymiş. Doğru mu? Doğru. Fakat bunlar içerisinde iş gücünde yer almayan 55 kişi varmış. O zaman ben bu 1000'den 55'i çıkaracak olursam, bakın 1000'den 55'i çıkarttım değil mi? Ne kaldı? 945 kişi kaldı. İşte bu. Bu 945 kişi kim? Bu 945 kişi kıymetli arkadaşlarım toplam iş gücü. Nereden biliyorsun? Kurumsal olmayan sivil nüfus 1000 kişi ise ve bunun içerisindeki 55 kişi çalışmıyorsa kalan 945 kişiye biz diyebiliriz ki bunlar hem nüfusun içerisinde hem de çalışmaya namzet kişiler. O halde bunlar toplam iş gücüdür. Toplam iş gücü yani L 945 kişi. Biz bunun çalışanlar ve işsizler toplamından oluştuğunu bilmiyor muyuz? Çalışanlar ya da iş arayanlar da diyebiliriz ama ben buraya işsiz demiş olayım kabaca. Bu 945 kişi. Amenna. Peki çalışanlar ne kadar? Soruda denilmiş ki 855 kişi de çalışanmış. O zaman bu ekonomideki işsiz sayısı kaçtır? İşlemi yaptığımızda işsizlerin, ki büyük U'yla gösteriyorduk işsizleri, kaç kişi olduğunu, dikkat, 90 kişi olduğunu görürüz. O halde bunu da işleyecek olursak işsizlerin de 90 kişi olduğunu bulduk. Bizim işsizlik oranı formülümüz neydi? Bizim işsizlik oranı formülümüz işsizler yani iş arayanlar bölü toplam iş gücü değil mi? Evet. O zaman işsizlerimizin sayısı 90 kişi. Toplam iş gücünün sayısı da kaç kişi? Buyurun. Bakınız ne oldu? 90 bölü 945 oldu. Bu tam olarak bölünmese de yaklaşık söylüyorum 0.095 gibi bir şey yapar. Bu da işsizlik oranının yüzde, dikkat, 9,5 olduğunu gösterir. Orijinal soruda iş gücünde yer almayan yetişkin sayısı 55 değil 50 verilmişti. Ben orijinal soruyu kullanamayacağım için böyle bir deformasyon yaptım ve toplam işsizlik oranını, ki küçük u'yla gösteriyoruz, %9,5 bulmuş oldum. Diyor ki iş gücüne katılım oranı kaçtır? Şimdi iş gücüne katılım oranının formülü iş gücünün sivil nüfusa oranı değil miydi? Aynen öyle. Bizim iş gücümüz kaç kişi? Toplam iş gücümüz 945 kişi. Sivil nüfus kaç kişi? Dikkat. İş gücüne katılım oranının formülü İş gücü bölü sivil nüfus değil miydi? Aynen öyle. Biz iş gücünü kaç kişi göstermiştik? Yukarıdaki örnekte dikkat edin 945 kişi. Sivil nüfusta kaç kişi verilmişti? 1000 kişi verilmişti, değil mi? Buradan da 945'i 1000'e bölerseniz %94.5 gibi bir şey bulursunuz. Bu inanılmaz yüksek bir oran. ÖSYM daha evvel bunu sorulaştırdı Türkiye ekonomisi dersinde değerli arkadaşlarım ve dedi ki Türkiye'nin 2005-2010 aralığında iş gücüne katılım oranı ya da istihdam haddi yüzde kaçtır? Cevap %40, %50 idi. Bilgilerinize sunmak isterim. Peki ben burada bir başka soru uydurabilir miydim elimdeki verilere bakarak? Yani istihdam haddini bulabilir miydim? Yeni bir soru eklemiş olalım buraya. Şöyle rengi de değiştirelim. İstihdam haddi ya da istihdam oranı yüzde kaçtır deseydik bu defa da kaç olurdu? İstihdam oranının formülü neydi? Çalışanların, tekrar ediyorum, çalışanların neye oranı? Sivil nüfusa oranıydı. Çalışanlar yukarıdaki soruda 855 kişi, sivil nüfusta 1000 kişi olduğuna göre bu da %85.5 gibi bir değer getirir. Bakınız istihdam haddi, istihdam oranından bahsediyorum. Az evvel bahsettiğim soru bunun üzerine kurgulanmıştı ÖSYM tarafından ama o bir veriydi, o bir hesaplama değildi. Bunu bilmeniz bekleniyordu ki bunu bilemezsiniz. Haberiniz olsun. Bu saçma sapan bir Türkiye ekonomisi sorusuydu. İstihdam oranı da nedir? %85.5'tir. Nerede? İşte bu yukarıdaki örnekte değerli dostlarım. Evet, bu dersim şimdilik bu kadar. Bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste işsizlik türlerini, işsizliğin maliyetini konuşacağız. Ayrıca Beveridge eğrisi olsun, Phillips eğrisi olsun, bunların hepsini burada anlatacağım. Aklımda size ve sizinle yapacağım derslere ilişkin bir şey var. Bu arada sizi bir konuda uyarmak da istiyorum. Beni tanıyan öğrencilerim bilir. Benim ifadelerim zaten özettir. Benim ifadelerimin özetini çıkartmayın. Ben zaten özet olarak anlatıyorum. Benim ifadelerimden özet çıkartmayın. Sadece bilmeniz gerekeni anlatıyorum. Bildiğinizde de sınavda başarılı olacağınızı garanti ediyorum. Ama iyi bir defterinizin olması koşuluyla. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki derste görüşene kadar kendinize dikkat edin.